Merhaba arkadaşlar, eşlik ve benzerlik video çözümümüzle devam ediyoruz. Şimdi önce eşliği inceleyelim. Karşılıklı kenarların uzunlukları ve karşılıklı açılarının ölçüleri birbirine eşit olan şekiller eştir. Ve eşlik bu sembol ile gösterilir. Bakın eşittir işaretinin üzerine bir tane yaklaşık işareti koyuyoruz. Aşağıdaki şekilleri inceleyelim demişiz. Şimdi burada ABCD ve EFGH dörtgenlerinin karşılıklı kenarlarının uzunlukları ve karşılıklı açılarının ölçüleri eşit gördüğünüz gibi. BC kenarı 9, FG kenarı 9, AB kenarı 5, EF kenarı 5, DC kenarı 6, HG kenarı 6 ve AD kenarı 4, EH kenarı 4 olarak verilmiş. Bir de B açısı 70 iken F açısı da 70, A açısı 120 iken E açısı da 120, D açısı 110 iken H açısı da 110 ve C açısı 60 iken G açısı da 60. Hem karşılıklı kenarlarının uzunlukları hem de karşılıklı açılarının ölçüleri eşit olduğundan ben bu iki dörtgene birbirine eş olarak söyleyebilirim. Peki bakalım bir üçgen var. Gördüğünüz gibi AB kenarı 5, DE kenarı 5, AC kenarı 9, DHF kenarı 9, BC kenarı 4, EF kenarı 4. Yani yine karşılıklı kenarlar birbirine eşit. Peki açılarına bakalım. B açısı 70, E açısı 70, A açısı 50, D açısı 50, C açısı 60, F açısı 60 olduğundan yine karşılıklı açılarda birbirine eşit olduğundan bu iki üçgen birbirine eşittir diyoruz. Benzerlik ise karşılıklı açılarının ölçüleri eşit, karşılıklı kenarlarının uzunlukları orantılı olan şekiller benzerdir. Yani bu sefer açılar eşit olacak fakat karşılıklı kenarların uzunlukları arasında bir orantı olacak. Bu orana benzerlik oranı diyorum ve benzerlik sembolü bu şekilde gösteriliyor. Şimdi aşağıdaki üçgenleri inceleyelim demişiz. Bakın AB kenarı 8 iken DE kenarı 4 olmuş. Açılar eşit. Açılarda bir sıkıntı yok. AB kenarı 8 iken DE kenarı 4 olmuş. Yani 2'ye bölünmüş. AC kenarı 4 iken DF kenarı yine 2 olmuş. Yani 2'ye bölünmüş. BC 6 iken EF 3 olmuş. Yani 2'ye bölünmüş. Demek ki ABC üçgeni ile DEF üçgeni benzer ve benzerlik oranımız ise 2 olacak.
Verilen şekil aşağıdakilerden hangisine eşittir? Şimdi bunları yapmanın en kısa yolu, zaten çok fazla soru olarak karşınıza çıkacağını da sanmıyorum. Şeklin hiçbir şekilde bozulmaması gerekiyor. Yani burada gördüğünüz gibi iki birimlik bir uzantı var. Yine iki birimlik bir uzantı olacak. Bu durumda A şıkkıyla D şıkkı zaten gidiyor. Yine baktığımda şu kısımda iki birimlik bir uzantı var. Burada tekrar iki birimlik bir uzantı var. Şekli değişmeyecek eş olabilmesi için bu yüzden cevabımız C şıkkı. Aşağıdaki üçgenler arasındaki benzerlik oranı kaçtır demişiz. Şimdi bakıyorum AB kenarına 5, DE kenarına bakıyorum 15. Buradan aslında 1 bölü 3 olduğunu anlıyoruz. Fakat diğer kısımları da kontrol edelim. Şimdi burası 12, burası 36. Yani 12 bölü 36'dan yine 1 bölü 3 geldi. Peki burası 13, burası 39. Yine 13 bölü 39'dan da 1 bölü 3 geldi. O zaman benzerlik oranımız 1 bölü 3 olacak. Önemli bir nokta. Eş şekiller kesinlikle benzerdir. Çünkü eş şekil dediğimizde hem karşılıklı açılarının hem de karşılıklı kenarlarının eşit olması gerekiyor. Doğal olarak bunlar aynı zamanda benzerdir. Ama benzer şekiller kesinlikle eş değildir. Bakın burada bir benzerlik var ama burada bir eşlik yok. Çünkü kenarları birbirine eşit değil. Aşağıdaki üçgenlerden benzer olanlar ile eş olanları belirleyelim demişiz. Şimdi eş olabilmesi için öncelikle hem açılarının hem de kenarlarının eşit olması gerekiyor. Yani baktığımda şu iki üçgenin birbirine eş olduğunu görüyorum. Çünkü kenarları eşit. Kenarlarından da ziyade tekrar açıları eşit. Fakat artık bu iki üçgenin veya bu iki üçgenin fark etmez benzer olduğunu görüyorum. Çünkü açılar eşit ve kenarlar arasında bir oran var. Nasıl bir oran var? Burası 6 birim, burası 18 birim, yani 6'ya 18, yani 1 bölü 3 oranında bir benzerlik var. Diğer kısımlardan da bakabilirsiniz. Burası 5 birim, burası 15. 5 bölü 15 yine 1 bölü 3'ü verecek. Veya 7 bölü 21 de yine bizlere 1 bölü 3'ü verdi. Bu iki üçgen tekrar söylüyorum eş. Çünkü eş olabilmesi için hem karşılıklı açılarının hem de karşılıklı kenarlarının eşit olması gerekiyor. Benzer olabilmesi için ise karşılıklı açıların eşit ve kenarlar arasında da bir oran olması gerekiyor. Aşağıdaki benzer çokgenlerin benzerlik oranlarını bulalım demişiz. Bakın bu kenar 15, bu kenar 20. Yani 15 bölü 20. Bunu da 5 ile sadeleştirirsek 3 bölü 4 gelecek. Veya diğer kenardan gidelim. 18'e 24, 6 ile sadeleştirirsek yine bizlere 3 bölü 4 oranını verecek. Verilen dörtgene eş ve benzer dörtgenler çizelim demişiz. Şimdi eş olabilmesi için birebir aynısını çizmek zorundayız. Yani burada gördüğünüz gibi bir eş dörtgen yarattık. E, F, G, H olarak kenar 14'tü, 14 olarak aldık. Kenar 36 idi, 36 olarak aldık. Şimdi bizim buna benzer bir üçgen çizmemiz ise, dörtgen çizmemiz ise örneğin kenarlarını yarıya indirirsek burası 7 birim, burası 18 birim olur ve benzerlik oranı 1 bölü 2 olur. Bakın her ikisinin de kenarını yarıya indirdik. Çünkü bizim asıl şeklimiz şu şekildeydi. Burası 14'tü, burası 36 idi, 90 dereceler var. Veya yarıya indirmeyip iki katına da çıkarabiliriz. Fakat o zaman her ikisini de iki katına çıkaracağız. Dikkat edin. Nasıl işlem uyguluyorsak uygulayalım. Her iki kenara da uygulamak zorundayız. Burası 28 oldu, burası 72. Yine benzerlik oranının bu sefer 2 olduğu bir üçgen yaratmış olduk. ABC üçgeni ile DEF üçgeni benzer olduğuna göre x kaçtır? Şimdi bakın açılar eşit. Benzer demek o zaman kenarları arasında bir orantı olacak demek. İster buradan başlayın, ister buradan başlayın, fark etmez. Şu kısma yapayım. Ben bu kenara bakıyorum 18. Bu kenara bakıyorum 36. Demek ki 1 bölü 2 oranında bir benzerlik var. Nereden başladıysak oradan devam edeceğiz. Önce bu üçgendekini aldık. O zaman burayı alacağız. Demek ki x artı 7 bölü bu kısımdan gelen 24 de bize 1 bölü 2'yi vermek zorunda. İçler dışlar çarpımı yaparsak 2x artı 14 eşittir 24. Bunu bu tarafa attım. 2x eşittir 10, x eşittir 5 geldi. Yani cevabımız C şıkkı. Tabii dediğim gibi isterseniz bu kısımdan da başlayabilirsiniz. Sadece nereden başladıysanız orayla devam etmek zorundasınız. Yani örneğin ben burayı aldım. 36 dedim. Bölü 18. Bu sefer eşit olacak. İlk buradan başladığım için 24 bölü x artı 7'ye. Yine bu oran 2. 2 eşittir 24 bölü x artı 7 gelecek. Ve ben içler dışlar çarpımı yaptığımda yine 2x artı 14'ü 24, 2x'i 10, x'i ise 5 bulacağım. Yani cevabımız C şıkkı. Bir sonraki dersimizde geometrik cisimlerle karşınızda olacağız.